Of ya, gerçekten çok güzel oldu. Şu oyuncaklara bakın. Yeni doğacak çocuğum için bir sürü oyuncak aldım. Hatta şu elimde kalanları da koyayım ya, onlar daha güzel. Bunu da koyalım, şunu da koyalım, bir de araba koyalım. Şunu da koyduk mu tamamdır ya, işte bu kadar. Şu oyuncakların güzelliğine bakın ya, hepsi birbirinden güzel. Hepsi de yeni doğacak çocuğum için ya. Oley ya oley, artık bir tane daha çocuğum olacak. İki çocuk babası oluyorum, oley.
Kerem hayatım bu sesler de ne? Aa şuraya bakın, bir sürü oyuncak var burada.
Aslı hayatım ya, aynen öyle. Hepsi de yeni doğacak çocuğum için.
Kerem hayatım ya biraz acele etmiyor musun? Daha doğurmadın bile.
Oley be oley, yeni çocuğum olacak. Artık yeni çocuğum oluyor. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs.
Kerem ya sana diyorum kafayı mı yedin, ne yapıyorsun? Bu adam gerçekten çıldırdı ya.
Tamam Aslı hayatım ya, dinliyorum seni, söyle bakalım.
Kerem hayatım ya diyorum ki çok acele ediyorsun ya, daha çok erken.
Aslı hayatım ya, hiç belli olmaz. Belki bugün yarın doğurursun. Ayrıca bak sana ne göstereceğim. Görüyor musun ya, bir de bunu aldım.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Hayatım bu ne böyle ya, bilardo masası mı?
Aynen öyle ya, bilardo masası, şuna baksana.
Kerem hayatım ya çıldırmışsın sen. Neyse ya ben gidiyorum. Arkadaşlar duydunuz mu, duydunuz mu?
Ha Rüzgar ya, ne oldu oğlum, neyi duyduk mu?
Ay evet Rüzgar, ne diyorsun?
Arkadaşlar ya bebek askeri yeni kardeş geliyor. Çünkü Aslı polis hamileymiş arkadaşlar.
Aa gerçekten mi Rüzgar ya? O zaman bize yeni bir arkadaş geliyor.
Evet ya yeni doğacak çocuk kesin bizim sınıfımıza gelir. Sonuçta bebek askerin kardeşi olacak yani.
Arkadaşlar günaydın, günaydın herkese.
Aa arkadaşlar baksanıza bebek asker geldi.
Aa vallahi gerçekten bebek asker.
Bebek asker günaydın kardeşim, sana da günaydın.
Allah Allah ya bunlar benim niye garip garip suratıma bakıyor. Ee bebek asker bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah Allah ya, ne söyleyecekmişim ki? Oğlum ya biliyoruz biliyoruz işte. Annen hamileymiş, sana da kardeş geliyor. Ulan yalancı bebek asker, biliyoruz oğlum işte. Artık yeni bir kardeşin oluyormuş.
Evet ya benden küçük biri olacak artık. Ben abi oluyorum. <laughs> Bebek asker kardeşim bence hiç sevinme yani.
Aynen oğlum ya, sen neden mutlusun?
Allah Allah ya arkadaşlar neden mutlu olmayacağım ki? Kardeşim oluyor işte. Bebek asker kardeşin olduğunda annem baban seni önemsemeyecek oğlum. Bütün oyuncakları ona alacaklar. Seninle hiç ilgilenmeyecekler.
Aynen öyle bebek asker, bu böyledir. Yeni bir kardeş gelince pabucun dama atılır.
Arda Rüzgar doğru söylüyor. Beni hiç önemsemediler ya. Hep onunla ilgilendiler.
Arkadaşlar aslında doğru söylüyorsunuz. Babam şimdiden bir sürü oyuncak aldı. Hiçbiri de benim için değil ya, yeni kardeşim için. Galiba dediğiniz gibi olacak. En çok onu sevecekler. Evet bebek asker maalesef böyle olacak kardeşim. Gerçekten üzüldüm sana.
Of ya of, annem doğum yaptığında yandım ben o zaman.
Of ya of doktor bey karnım kocaman oldu, bir şeyler yapın artık. Tamam tamam ya siz sadece derin nefesler alın tamam mı? Geçecek birazdan.
Bu çocuk da çıkmak istemiyor ya, ben ne yapayım?
Of ya of, alıyorum zaten.
Birazdan kadın doğum uzmanları gelecek. Onlar çıkartacak çocuğunuzu. Biraz daha sabredin, biraz daha sabredin.
Karnım şişti ya, vallahi patlayacak birazdan, şuna bakın.
Of ya of, ne oluyor içeride? Bu çocuk ne zaman doğacak?
Bekleyin bekleyin, geliyorum.
Ha, bu da kim böyle?
Durun durun, geldim, yetiştim. Tamam doktor bey, çıkın siz, gerisini ben hallederim.
Tamamdır ya, ben gidiyorum. Kerem komisere bakayım bir.
Doktor bey ne oluyor ya? Karımın durumu nasıl?
Kerem komiser merak etme. Doğuracak birazdan Aslı polis. Hatta şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz.
Vallahi hayatımda ilk defa ağlayacağım ya, hem de sevinçten ağlayacağım.
Evet evet, duygulanmanız çok normal Kerem komiser. Aha duydunuz mu, bebek sesleri geliyor.
Evet evet doktor, bebek sesleri geliyor.
Ay ya şuna bakın, nur topu gibi bebeğiniz oldu. Aa gerçekten bu benim oğlum mu? Şunun güzelliğine bak. Evet evet sizin oğlunuz, dur elinize vereyim. Vay be, benim oğlum çok yakışıklıymış ya gerçekten. Ne kadar güzel bir çocuk ya, şuna bakın.
Evet ya Kerem Bey gör... Evet Kerem komiser, görüyor musun? Doğurdu çocuğun.
Artık içeri girip bakabilir miyim ya? Çok sabırsızlanıyorum.
Tabii ki ya, bakabilirsiniz.
Aslı hayatım hayatım.
Kerem hayatım gel ya, çocuğumuzun tipine bir bak.
Aa şunun tipine bakın ya, tipine bakın. Aynı bana benziyor ya, aynı bana.
Aynen ya, çocuk babası da çok çekmiş belli ki. Allah analı babalı büyütsün ya, hadi bakalım hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz doktor bey ya, çok sevindik.
Sağ olun doktor bey, hadi eve gidelim o zaman Kerem.
Evet evet, çocuğunuzu alıp gidebilirsiniz. Of yof, Arda Rüzgar çok kötü moralimi bozdu. Ama doğru söylüyor olabilirler. Neyse neyse ya, zaten doğmasına çok var. Anneciğim babacığım ben geldim, neredesiniz?
Burada bebek askerin yatağı var. Artık bunu kıracağız. Çünkü artık burası bebek polisin yatağı. Aslı hayatım ya, gördün mü? Yatak çok güzel oldu.
Anne, anne.
Ay hayatım evet ya, yeni yatağımız çok güzel oldu.
Babasının bir tanesi artık burada yatacak. Evet hadi bakalım yatıralım şimdi onu. İşte bu kadar güzel güzel uyuyor.
Babacığım anneciğim duymuyor musunuz?
Aa bebek asker, duymadık oğlum biz seni ya.
Bebek asker oğlum, sana sürprizimiz var.
Allah Allah anneciğim ya, neymiş bu sürpriz?
Oğlum ya artık yeni bir kardeşin oldu.
Ne? Hayır olamaz olamaz. Lütfen olmasın.
Allah Allah oğlum ya, ne diyorsun sen? Kardeşin oldu diyorum.
Evet bebek asker, sevinmedin mi?
Of ya anneciğim, siz sürekli onunla ilgileniyorsunuz son zamanlarda. Benimle hiç ilgilenmiyorsunuz. Bu yüzden ben hiçbir zaman istemiyordum. Yani hiç istemedim.
Bebek asker oğlum ya, öyle şey mi olur? İkiniz de çocuğumsunuz benim.
Tamam o zaman ben şunun bir tipine bir bakayım. Merak ettim. Şuna bakın ya, aynı bize benziyor. Umarım büyüyünce kavga etmeyiz.
Evet çocuklar, bebek polis de büyüdü sonunda.
Aynen babacığım, büyüdüm ben de. Çok büyük adam oydum.
Hadi be oradan, sen daha küçüksün, kardeşimsin benim.
Yaşım küçük olabilir ama senden çok daha güçlüyüm. Benim abim olabilirsin ama eziksin bebek asker.
He, göreceğiz onu şimdi. Babam yarıştıracak bizi.
Aynen aynen çocuklar, kavga etmeyin bakalım. Evet çocuklar, burada yarışacaksınız. Bunların hepsini geçip en son buraya geleceksiniz.
Aa babacım ya çok kolay bence bu yası. Yapayım ben.
<laughs> Bir de yaparım diyor ya, nereye yapıyorsun oğlum? Vallahi düşüp ölürsün.
Tamam bebek polis, hadi bakalım ilk sen başla.
Neyse geçelim şunları, hop hoppala.
Aferin oğlum ya, gerçekten iyi gidiyorsun.
Nasıl ya, nasıl? Nasıl yapıyor bu pislik?
Şimdi bunları da şöyle şöyle geçelim. Bu kadar işte. <laughs> Babacım gördünüz mü? Geçtim işte.
Vallahi aferin oğlum ya, ama devam et, daha bitmedi.
Of ya of, bu nasıl yapıyor böyle ya? Umarım ben de yapabilirim.
Aa bu yası gerçekten çok tehlikeli. Çünkü aşağıda lav var, düşmemem lazım. Hadi bakalım şöyle hoplayalım şimdi. Hoppala işte bu kadar. Tramboline doğru atlamam lazım. Hadi bakalım şimdi hoppala. Aa, biraz canım acıdı. Ama olsun ya, yaptım sonunda. Of ya ayaklarım yanıyor. Ayaklarım yandı ama geçtim sonuçta.
Çocuk gerçekten çok yetenekli ya, çok yetenekli.
Hayır ya, ben daha yetenekliyim, göstereceğim sana. Bak şimdi bak. Aa, aa ulan o, aa, vallahi düşüyordum. Şimdi şuradan da atlayalım. Aa, aa düştüm.
Bebek asker düştü ya. <laughs> Çok komik düştü.
İşte bu gördüğünüz yerde atış poligonu. Çocuklar ya, önce elinize silah alıyorsunuz. Sonra şöyle geliyorsunuz. Ondan sonra hedefinize bakıyorsunuz. Ama şunu unutmayın çocuklar, on olan yere ateş edeceksiniz. Evet çocuklar, bakın şimdi ateş ediyorum. Tam on numarayı vuruyorum, görüyor musunuz? Tam onu vuruyorum işte.
Ben başlayacağım babacığım, ben başlayacağım. On numarayı vuracağım. Şöyle elimize silah alalım ya. Şöyle hedef alalım, ateş edelim ya. Ateş edelim. Ya on numarayı niye vuramıyorum ben? Neyse ya, şimdi bebek polis de vuramaz zaten.
Şöyle elimize silah alayım ve şimdi de ateş edeceğiz. Ve ateş edelim tam on numara işte, on numara.
Oğlum ya, artık sen süper polis olduğun için bunu sana taktım. Bunu sadece süper polisler takabilir.
Oley be oley, süper polis oldum.